Nasıl yansıdı? Tamam şöyle altta dursun kanka şurada. Şunu da şunun üzerine atayım. Altta dursun. Şuna ihtiyacımız yok. Şurada dursun bir yerde. Durmasın. Şurada dursun. Tamam, ihtiyaç yok zaten ona. Tamam. İşaretleme. Ha, onları kullanmıyorum. Şunu kullanıyorum ama. Şunu kullanıyorum ama. Bak şunu kullanıyorum. Yok onu kullanmıyorum kanka. Bunu kullanıyorum sadece. Bu burası iyi. Şurası iyi. Şuraya açılıyor. Açılsın. Aynen. Şuraya geldim. Ay, şimdi şu U ve Y idi değil mi? U'ya e, U'ya basıp Y'ye basıyordum bunun için. Y nerede? Y şurada. U'ya basıp Y buraya mı açılıyormuş ya? Oo olmadı. Bir dakika dur. Ee, bir saniye dur. Bir saniye. Bir saniye. Nerede abi şu? O nereye gitti ya? Şu. Şu şuradaydı değil mi? Şu şur, şurada bir yerdeydi. Şuna bakın, Y nerede? Y şurada. Tamam. Ee, bana açık hali lazım bunun. Tamam bir saniye. Açık hali lazım bana bunun. Şöyle açık halini görmem lazım. Şurada, şurada durabilir bak şurada hızlıca. Ha? Şurada duracak zaten, görünmeyecek. Şöyle bir tane pencere olacak. Şunu yapacağım kanka bak şimdi. U şurada duracak. Y'si de şurada duracak. Herhangi bir yerde durabilir. Ha, düşman görüldü yatsam bana yetiyor. Anladın mı? Onu ayarladım. Şimdi ee, şuraya bir tane şunu atıyoruz. Buna F diyoruz. E, pardon. Bir tane kopya F diyoruz. Sür. Tamam. Aynen haritayı, haritayı yana getirmiştim zaten. Şuna ne diyorduk? G diyorduk. Link diyoruz. Şuna da G diyoruz. Şuna geniş olduğu için şöyle şuralara getirebilirim. G diyoruz. Bir tane daha tuş atlıyoruz. H diyoruz. Link diyoruz. Arabayı bin, in, aç git H var. Aç kapa var ya. Ne? A, kapıları mı? Nereye denk geliyor? Zaten buraya denk geliyordu ki. Aç kapa F ya. Çıkı da şimdi ayarlayacağım oraya. Aynen çıkı da ayarlayacağım şimdi. Şunu bir kaydedeyim bir saniye. Şu kaydolsun bir saniye. Ee, bunu şuraya çıkı şuraya taşıdım. Kaydet çık dedim şimdi. Tamam mı? Ee, Bir saniye. Benim, aa bu niye çalışmadan gitti? Şey gitti. Uygulama gitti. Lan niye oldu ya? Ha şu şurada harita burada işte. Haritayı tam üstüne getir. Kaydet. Heh. Lan tekrar kapatması nereden? Ha, kapatma çarpıda olacak. Şu çarpıda olması lazım haritanın. M'yi bir tane link edip çarpıya almam lazım. Bir tane M yapacağım. Link vereceğim ona. Şuraya getireceğim. İnşallah çalışır. Çalıştı. Çalıştı abi. Oğlum, niye şunu verip duruyorsun sen ya? Kapat. İşaret atıyor işte. Çünkü M orada. Harita çalışacak galiba ya. Biz boşuna çektik buraya haritayı ya. Kontroller, özelleştir. Lan harita nerede? Haritayı nasıl alacağım şimdi oradan? Ha şurada. O iş. Şöyle. Opaklığını biraz açalım. Tamam mı? Ay kaydetmedim. Allah kahretmesin beni. Lan neredesin harita? Abi var ya bunu yapıyoruz. Normal oynadığım zaman sen beni gör bir de. Bir de normalde normal olarak yapacağım bir de. Bir de ona ayar yapacağım ama onu sonra yaparım. Şimdi değil. Şöyle miydi bu? Tamam. Kaydedeyim de abi şunu bir kere. Gerçi yok. Bu ne? Ama şey Elgato'dan çıktığım zaman normale dönecek, ekran yan olacak. İşte o zaman sıçtık. Aa, harita çalışıyor. Ve normal bir şekilde çalışmıyor. Çünkü şuradaki M'yi silmem lazım abi. Şu M'yi buraya alacağız. Şu M'yi kaldıracağız. Şu M'yi koyacağız. Bazı şeyleri, orijinal şeyleri çalışıyor aslında, biliyor musun? Abi harita niye çalışmıyorsun abi sen? Haritayı açıyor. Kapatıyordu demin. Şimdi yapmıyor. Çok mu götürdük acaba? Çok mu götürdüm acaba sağa sola? Heh, şimdi oldu. Gördün mü bak tam üstüne getirmen gerekiyor. Onun kelime kayması var ya. Aleykümselam Zeus. Şu oldu mu? Olmadı. Düşman görüldü olmuyordu abi.
Bilmiyorum ki. Nerede? Yok, bu chat, bu chat'e nasıl giriyor? Nerede en sağda? Allah Allah. Yok, burada işte abi. Nerede lan bu? Nerede ki şu anda, nerede? Ya burada işte. E bu burada çalışıyordu zaten. Buraya alalım tekrar bunu. Bunlar çalışıyor burada. E, şunu şuraya alacağım. E, bunu buraya alacağım. Buradaydı işte. Orijinali getirdim. Kaydet dedim. Dur bakayım çalışacak mı ilk önce? Pardon. Kaydet. Kaydet. Çık. Y burada. Mikrofonu açık kapatıyor. Tamam ya, o da olmasın anasını satayım ya. Şu arabaya bir bakayım da. Elle atarım ya. Şöyle yaparım. Şurada burada şu an gerçi aç. Ha, burada açılmıyor. Bunun için olabilir mi? Aa, bu da çalışıyor. O bunun için olabilir mi? Aa, bu da çalışıyor. O... Tuş takılı kaldı. Tamam ben kanka. Yani hemen. Hı hı. Çok opaklıklarını yok. Yok, kullanmıyorum kanka. Hı hı. Sabit. Emoji? Yok. Emoji burada zaten. Hı hı. Bunları elle basıyorum zaten. E, yok. Şey ben zaten tık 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 atıyorum. Şu anda görüntü kalitemi e, ve ne oluyor lan? Ya bir çık abi, Allah'ını seversen ben karakterden çıkacağım. Başlamak istemiyorum. Salak mısın sen ya? Allah Allah. Geri zekalıya bak. Şimdi işin güzel tarafı ne biliyor musun? Mouse hiç kullanmama gerek kalmayacak mesela. Bak şimdi şuradan e, kapattım bunu mesela. Tamam mı? Ama e, mouse görünmüyor sadece. Ama bak şimdi böyle çalışıyor bu. Aynı abi, zıplasın, dürbün alsın, zıplasın, eğilsin, kalksın, çantayı açsın, bana yeter. Geri kalan elle yaparım. Ya sağ elimle hızlı hızlı tık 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 yapabiliyorum. Yani sol elimi çekmeyeyim klavyeden yetiyor. Sağ elle her şeyi yapıyorum. Çok az bir şey var. Allah'ım yarabbim ya. Çık abi çık, Allah'ını seversen. Bana hiçbir şey yaptın mı? Ben burada görev yapmak zorunda mıyım? Allah belanı versin seni ya. Şu, şu geri zekalılar benim peşimi orada bırakmadılar. Burada uğraşıyorum şimdi ya.
Allah belanı versin, bir çık. Of. Şimdi oyun içerisinde test edeceğim ama ne yapacağım biliyor musun? Tekli mod gireceğim. Tekli modda deneyeceğim. Yani ne olur olmaz. Harun hoş geldin. Nasılsın? Abi görüntü kalitesini tutturduk, iyi tutturduk ya. Bir de yedi yüz yirmi yapmamışım. üç yüz yirmi p yapmışım ben bunu. Geldim abi, geldim. Hadi geldim. Hangi ayar hesapla yapacağım ayarları? Şaka mı yapıyorsun sen? Şaka mı yapıyorsun? Yok ya, hayır ya, ne alakası var abi, şaka mı yaptın? Lan kalp... Tablet değiştirmedim ki, hesap değiştirdim ben. Kontrol ayarları aynı. Hı hı. Of, of. Abi ne yaptın, gözünü seveyim ya. Klasikte gir abi tekli mod şöyle. Tamam mı? Hey? Sen de mi geliyordun? Kanka bir dakika.